Çok muhterem valim, çok değerli milletvekilim, değerli kaymakamlarım, belediye başkanlarım, değerli il başkanım, il genel meclisi başkanım, muhtarlarım, değerli belde başkanlarım, il genel meclisi üyelerim, belediye meclisi üyelerim, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın değerli başkanları, İskevsürümüzün, Başçiftliğimizin, Karacören'in, Hatipli'nin, Bozcalı'nın, Baydarlı'nın, Nebi Şeyh'in, Hasan Şeyh'in, kısaca İskevsür'ün, Niksar'ın yiğit ve kahraman evlatları, hanımefendiler ve efendiler, hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Ben sizin kalabalığınıza değil, yüreğinizin sıcaklığına güveniyorum. Allah yüreklerinizi her zaman güzel etsin. Şu mahşeri kalabalık içerisinde bin dokuz yüz rakımlı Canik Dağları'nın en yüksek zirvesinin hemen eteklerinde bin altı yüz elli rakımındaki BAŞÇİFTLİK Kayak Merkezi'nden sesleniyorum. İşte Konfederasyon Başkanımız söyledi. Gerçekten İsviçre'nin kayak merkezleri varsa, İtalya'nın kayak merkezleri varsa, Tokat'ın da iki metre dört metre kar yağan BAŞÇİFTLİK Kayak Merkezi var. Hayırlı uğurlu olsun. Sizlere güzel günler nasip etsin diyorum. Değerli hemşehrilerim, burada daha yapılacak çok şey var. Burada daha güzelce işlenmesi gereken yerler var. Başçiftliğe nasıl doğalgaz, doğalgaz geldiyse, arkadaşlarımız söylemeyi unuttular. Karacören'e, Hatipli'ye nasıl doğalgazı getirdiysem, İskevsür'ün diğer yerlerine de gelerek bu soğuk ortamda ısınan sobalar yerine ısınan odalar, ısınan salonlar yapacağız. Ve burada da bungalov evlerle, bungalov evlerle yine burayı da doğalgaza tanıştırıp Türkiye'nin sayılı merkezleri haline getireceğiz. Dostum, arkadaşım, milletvekili kardeşim, Kadim Bey söylediler. Aybastı'nın, Perşembe Yaylası'nın mendereslerini ben daha üç yaşındayken gördüm sayın vekilim. O mendereslerin çocuğuyuz biz. İskevsür'ün bu yaylalarının çocuğuyuz. Ama baharın nasıl çiçekleriysek, kışın da nasıl beyaz kar taneleri gibi yüreklerimizin sıcaklığı içerisindeyiz. Burada özellikle şunu ifade etmek isterim. İstanbul'dan ta buraya gelen hemşehrilerim, oralardan otobüse binip buraya gelen kardeşlerim, iyi ki varsınız, iyi ki her zaman bu şenliğe destek oluyorsunuz. Sizin şahsınızda dernek başkanımıza, konfederasyon başkanımıza ayrıca şükranlarımı ifade ediyorum. Burada olmayan Türkiye'de bir şey var.
Basınımızın çok değerli mensuplarına özellikle bunu ifade etmek isterim. Burada ta Ata Türkiye'deki yüzyıllar öncesinde Semerkant'ta, Buhara'da, Tanrı Dağları'nda kızakla, ipli kayaklarla kayarak gelen o bizim Türkmenlerin getirdiği adetin Türkiye'de, Anadolu'da yaşandığı tek bölge BAŞÇİFTLİK Kayak Merkezi'dir. Onun için ipli kayakları, biz buraya has kızakları biz çocukluğumuzda tanıdık. Babalarımızın yapmalarıyla, dedelerimizden bize kalan miraslarla tanıdık. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Bu geleneği sürdürmeye devam edeceğiz. Onun için herhalde şimdi o yarışmalar bir taraftan yapılıyor. Keşke şuradan siz şu manzarayı görebilseniz. Protokola oturuyorsunuz. Oradan her yer kapalıyor ama buradan baksanız da görseniz. Onun için ben bu toprakların, ben bu yaylaların, ben bu dağların, bu ormanların, bu güzel başçiftliğin, bu güzel İskevsür'ün taşına, toprağına, çiçeğine, ben her şeyine kurban olurum, size kurban olurum diyor. Hepinizi gönülden selamlarken, gönülden bu duygularımı ifade ederken, Türkiye'nin zenginliklerini çıkaracağız. Yağma yok. Altınımızı da çıkaracağız. Madenlerimizi de çıkaracağız. Biz, biz kıymetli toprak elementlerini de yaparak kıtalar arası savaşta, kıtalar arası büyük savaşlarda büyük Türkiye idealimizi bu coğrafyada bölgesel ittifaklar kurarak biz varlığımızı Çin'e rağmen, Rusya'ya rağmen, Amerika'ya rağmen Avrupa'nın en büyük devleti olarak yapmaya devam edecek diyor. Tekrar hepinizi en sıcak duygularla selamlıyorum. Sağ olun, var olun değerli hemşehrilerim.